Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. ThoR ile Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yeni bir dünya yaratalım. Öbürünü kaybettim. Bu arada arka plandan televizyon sesi gelebilir. Özür dilerim. Şimdi dünya adını ThoR video yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi burada gördüğünüz gibi seed yeri var. Yani dünya yaratıcısı için kod. Şunları şöyle ileri izin ver, ne olur ne olmaz. Bonus sandık, dünya tipi varsayılan. Buraya bir seed giriyorsunuz ve girdiğiniz seed'e göre bir dünya yaratıyor arkadaşlar. Ve o dünyayı sevdiyseniz başka yerlerde oynarken de o seed'e girerek aynı dünyayı yarattırabilirsiniz. Mesela ben Allah'ım lütfen koyun diye bir seed kullanmıştım. ThoR ile Minecraft 1. bölümde ince sesli bir başka başlangıçta. Evet, şimdi o harita da oynayayım. Yani o seed'de. Ama ne yazık ki o seed gelmedi. Demek ki farklı bir seed'miş. Şu an aklımda değil ve gördüğünüz gibi mini map. Sol üst köşede gördüğünüz gibi orman ağacı var. Ama ben direkt buradan klasik, gördüğünüz gibi iki taş balta, iki ekmek. Çok şanslıyız. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. Skype'tan bir mesaj geldi duyduğunuz gibi ama ben mesaja bakarken Minecraft çalışmayı durdurdu. Evet, chest falan alalım. Beleş mala gülünmez. Bu da benim sözüm. İlk önce ağaç toplayarak başlayalım. Ve minimap'imizden şöyle çok şanslıyız ki hemen karşımıza koyunlar çıktı. Özür dilerim. Bildiğiniz üzere ben ilk başta koyun. Benim için ilk başta koyun önce gelir. Eğer odun yerine koyun yünü toplarsak gece olduğu zaman bir kule yapıp dörtten, yani topraktan bir kule yapıp onun üzerine bir yatak koyup uyuyabiliriz. Şu gülleri alalım. İleride işimize yarar. Şimdi evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gün fazla yün sıkıntı yapmaz. Daha doğrusu daha iyi olur. Evet. Şimdi çok kısa bir sürede yün bulduğumuz için hemen gördüğünüz gibi şurada ormanlar var. Burası bomboş alan. Küçük bir kulübe yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada benim arkadaşımla düşündüğüm Warcraft 3 oynuyoruz. Vampirism Map diye bir video var. Videoya gelince biz Vampirism Map oynayacağız arkadaşlar. Onu anlatacağız size. Göstereceğiz ve bu serinin bölümleri birazcık zor gelir. Çünkü yani 15 tatil olduğu için yani sıklıkla video çekmeyi düşünüyoruz. Yani kanaldaki arkadaşlarımıza sık sık yani Minecraft multiplayer çekeceğiz. Yani en azından bir bölümü kesin çekeceğiz. Çünkü anlaştık aramızda ve arkadaşlar Warcraft 3 oynuyoruz'un adı Dost ile ve gördüğünüz gibi yeni bir mesaj daha geldi. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, yine kusura bakmayın. Şimdi söyledim arkadaşıma yazma diye. Bu arada yazan Mert ve Ok yazdı. Durmuyorum. Şimdi arkadaşlar bir de duyuru yapmak istiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız ya YouTube hesabınız varsa subscribe olmanızı öneririm. Yoksa da açabilirsiniz. Çünkü 30. subscribe'ımızda çekiliş yapacağız arkadaşlar. 30 subscribe olduğu zaman çekiliş yapacağız. Dota 2 çekilişi. Eğer elimizde o zaman farklı oyunlar olursa onları da yapacağız ki korkmayın size çıkmazsa. Çünkü Dota 2'den elimizde fazladan 20 tane var arkadaşlar. Aslında 28 tane. Sonra işte 30 kişi olduğu zaman çekilişi başlatacağız. 50 kişi katılırsa, yani subscribers 50 kişi olursa neydi? <laughs> Aklımda değil. 50 kişi olursa çekilişi sona erdireceğiz. 50 kişi olduktan bir gün sonra çekilişi sona erdireceğiz. Bu arada ben duyuru yaparken nereye gitmeye çalıştığımı hiç bilmiyorum ama karlı biyoma gelmek istemediğim çok açıktı. Hemen geri dönelim. Şu domuzları avlayalım öyle. Geri dönelim. Şimdi arkadaşlar şimdi evet, söyleyeceğimi hatırladım. Description'a bu modun Yüklemenin linklerini koyacağım zaten. Çok işe yarayan bir mod arkadaşlar. C'ye bastığınız zaman buraya bir waypoint koyabiliyorsunuz ve buraya ok deyip tekrar gelebilirsiniz. Ev bulmanıza çok işe yarar. Evinizi bulmanıza çok işe yarar. Ve böyle gördüğünüz gibi istediğiniz zaman boş alan bulabilirsiniz veya karlı. Bu mod multiplayer'de de işe yarar arkadaşlar. RPG serverlarında oynuyorsanız şehirlerden şehre seyahat ederek oralara waypoint koyabilirsiniz. Bu da çok işinize yarayacaktır. Askerleri alıp baskına gidebilirsiniz bu sayede. Evet arkadaşlar, 10 tane yünümüz olmuş. Çok güzel. Şimdi ben hemen kazma yapmak istiyorum. Ki kömür bulalım. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, ki beğenmemişsinizdir, likelamayı unutmayın. Subscribe olursanız seviniriz. Çünkü şu anda subscriber'ımızın az olduğu için çok video çekmiyoruz. Eğer şöyle 20-30'a vurursa işte dediğim gibi çekiliş yapacağım. Eğer elime farklı oyunlarda geçerse onların da çekilişini yapabilirim. Mesela indirimde olan bir oyunu çekiliş yapabilirim mesela. Eğer yani çok fazla para biriktirirsem indirimden bir oyun alıp Steam Gift olarak çekiliş yapabilirim. Şuraya şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, şöyle düzgün bir yer bulalım. Bu arada söyledim mi bilmiyorum, aklım gitti. Eğer beraber çekmemizi istediğiniz bir video varsa söyleyin. Bu arada PlayStation 3'ümde bayağı bir oyun var arkadaşlar. 10-20 tane. Yani PlayStation oyunun aldığım oyunlara göre güzel bir fiyat. Yani güzel bir sayı. Bu oyunların videosunu çekmek istiyorum. Fakat çekmek için hangi alet gerekiyor bilmiyorum. Onu yorum olarak atarsanız sevinirim. Bu arada şöyle küçük bir kulübe yapalım. Ki hemen gece olduğu için Şimdi workbench'imiz buradaymış. Hemen şöyle yatak yapalım arkadaşlar ki sabah uyandığımız zaman canavarlar çıkmasın. Evet. <clears throat> Bu arada bu videoda bu evi tamamladığım zaman büyük yapmayı düşünüyorum. Videoyu bitireceğim. Şuralarda kömürü arayalım. Aa, demir. Demir. İlk demirimizi bulduk. Evet, videonun adını böyle yapacağım. Ama birazcık geç olsa da. Şimdi arkadaşlar kömür bulamadık ama yine de gidip yemek pişirmemiz lazım. Gördüğünüz gibi açlık seviyemiz. Evet, yemeğimiz pişti. Eğer pişmemiş bir et yerseniz zehirlenme ihtimaliniz oluyor. Ki bu etlere zombi eti de dahil. Evet arkadaşlar, benim yani evin temellerini atacak kadar zamanım yok. Bu yüzden burada durduruyorum. Birazcık kötü oldu video. Ama ilerledikçe daha güzel olacağına inanıyorum. Hoşça kalın.